sekizinci Sınıf İnkılap Tarihi yirmi dördüncü dersimiz onuncu Yıl Nutku, Sanat ve Spor, Soyadı Kanunu ve Çağdaş Uygarlık. Beraber girişimizi yapalım arkadaşlar. Sayfamıza gidelim. onuncu Yıl Nutku. Kurtuluş mücadelesini başarı ile sonuçlandıran Türk halkı Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde modernleşme ve yenileşme çabası içine girmiştir. Atatürk her alanda yaptığı inkılaplar ile Türk milletinin önüne en gelişmiş ülkeler seviyesine ulaşma hedefini koymuştur. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk on yılında birçok alanda inkılap yapılmış ve çağdaş düzenin temelleri atılmıştır. Atatürk meydana gelen bu inkılap hareketleri ile Türkiye'nin gelişmesi ve her alanda ilerlemesini Cumhuriyet'in onuncu yılında verdiği nutukla belirtmiştir. Atatürk ve sanat. Atatürk'e göre kültür bir milletin geçmişi ile geleceği arasında bir köprüdür. Sanat da kültürün bir parçasıdır. Bunun bilincinde olan Atatürk, kültür ve sanatın geliştirilmesi için büyük bir gayret göstermiştir. Atatürk kültür ve güzel sanatlara verdiği önemi şöyle vurgulamıştır. Hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz fakat sanatçı olamazsınız. Cumhuriyet'in ilk yıllarında milli kültür ve sanatı geliştirmek amacıyla Topkapı Sarayı bin dokuz yüz yirmi dört yılında müze haline getirilmiştir ve Ankara'da da Etnografya Müzesi açılmıştır. Müzik öğretmeni ve sanatçı yetiştirmek amacıyla bir Kasım bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Ankara'da Musiki Muallim Mektebi açılmıştır. otuz yedi yılında İstanbul'da Resim ve Heykel Müzesi açılmıştır. Osman Hamdi Bey tarafından kurulan Sanayi Nefise Mektebi'nde çok sayıda sanatçı yetiştirmiştir. Cumhuriyet'in kuruluşunun onuncu yıl döneminde ülkenin çeşitli yerlerine ressamlar gönderildi. Yaptıkları çalışmalar Ankara'da açılan Türk İnkılap Sergisi'nde sergilenmiştir. Atatürk ve spor. Spora büyük önem veren Atatürk, Türk sporunun öğrencilerini yetiştirmek amacıyla Çapa Muallim Mektebi'nde beden eğitimi öğretmeni yetiştirme kursları açtırmıştır. Türk sporunun ilk resmi örgütlenmesi olan Türkiye İdman Cemiyetleri İttifakı da yine Atatürk döneminde faaliyete geçmiştir.
Kendisi de iyi bir binici olan Atatürk'ün atlı sporlara karşı özel bir merakı vardır. Bu yüzden Atatürk atlı sporları daima özendirmiştir. Çağdaş uygarlık. on dokuzuncu yüzyıldan itibaren dünyada kadınların erkeklerin sahip olduğu haklara kavuşmaları gerektiği gündeme gelmiş ve yirminci yüzyıldan itibaren kadınların haklarını elde etme konusunda mücadele etmeleri gerekmiştir. yirmi altı yılında kabul edilen Medeni Kanun ile Türk kadınına yüzlerce yıldır ihmal edilen hakları verilmiştir. Kadın aile ve iş hayatında erkekler ile eşit haklara sahip hale gelmiştir. on sekiz Nisan bin dokuz yüz otuz beş tarihinde Atatürk'ün himayesinde İstanbul'da dünyanın birçok ülkesinden gelen kadınların katılımı ile Milletler Arası İlk Kadın Kongresi toplanmıştır. Atatürk yirmi altı Nisan bin dokuz yüz otuz beş tarihinde kongrenin temsilcilerini Çankaya Köşkü'nde kabul etmiştir. Türk kadını birçok Avrupa ve dünya ülkesindeki kadınlardan önce siyasi haklarını elde etmiştir. Dünyada kadın haklarına bakıldığında Fransa'da kadınlar ilk kez kırk altı yılında oy kullanma hakkına sahip olmuşlardır. İtalya'da kadınlar ilk kez kırk sekiz yılında seçimlere katılabilmişlerdir. Japonya'da ise kadınlar seçim haklarını ancak bin dokuz yüz elli yılında elde edebilmişlerdir. Türkiye'de ise kadın haklarının gelişimi şu şekilde olmuştur. bin dokuz yüz otuz yılında kabul edilen yasa ile kadınlara belediye seçimlerine katılma hakkı tanınmıştır. otuz üç yılında kabul edilen bir yasa ile Türk kadını muhtarlık ve ihtiyar heyetine seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. otuz dört yılında kabul edilen bir başka yasa ile kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. otuz beş yılında yapılan milletvekilliği seçimleri sonucu on sekiz kadın milletvekili seçilerek T B M M'ye girmiştir. Soyadı Kanunu. Osmanlı Devleti'nde kişilerin soyadı bulunmamaktaydı. Kişinin adının yanına baba adı, doğum yeri ve bağlı olduğu boyun adı yazılırdı.
Bu durum askerlik, tapu, okul, miras ve bunun gibi resmi işlemlerde bir takım karışıklıklara sebep olmaktaydı. Toplumsal ilişkilerdeki bu karmaşayı gidermek için her bireyin soyadı taşımasına ihtiyaç duyulmaktaydı. yirmi bir Haziran bin dokuz yüz otuz dört tarihinde çıkarılan Soyadı Kanunu ile her vatandaşın adından başka bir de soyadı taşıması mecburi hale getirilmiştir. Kanuna göre her Türk vatandaşı gülünç ve ahlaka aykırı olmamak şartıyla ailesinin ortak kullanacağı bir soyadı alacaktı. otuz dört yılında çıkarılan bir başka kanunla da Ağa, Hoca, Efendi, Paşa gibi toplumda ayrıcalık ifade eden ünvanlar da kaldırılmıştır. Soyadı kanununun kabulüyle ünvan ve lakapların kaldırılması Atatürk'ün halkçılık ilkesinin bir sonucu olmuştur. Evet arkadaşlar, dersimiz burada sona ermiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.